Bu doğru orijinden geçmektedir. Temsili olarak bu şekilde çizdiğimizi düşünelim. Burada bir nokta aldık. Buradaki uzaklığın on beş olduğu söyleniyor. Doğrumuz buradan geçebilir veya buradan geçebilir. Buradan geçtiğini düşünelim. Şuradaki uzaklık aynı zamanda buradakine eşittir. Ya bu şekilde olabilir ya da on beş birim uzaklıkta diğer tarafta da olabilir. Ancak aradaki mesafe açıldığından dolayı burası on beş ise on beşin, e, aynı uzaklıkta olduğu doğru diğer taraftan geçecektir. Ya böyle olursa şu şekilde olur, aşağıda olursa bu şekilde olur. Buna göre şekle bakıldığında orijinden geçtiğinden dolayı tam bir simetri vardır. Eğer başlangıçtaki doğrumuz sol tarafta olsaydı, uzun olan yeri seçseydik, diğer tarafta da yine uzun olan tarafı seçecektik. Yine artı eksi birbirini götüreceğinden dolayı A değerlerinin toplamı sıfır olacaktır. Doğru cevap B.